Deutsche Welle stüdyolarından iyi akşamlar. Ben Hülya Topçu, D W Haber'e hoş geldiniz. C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun uyuşturucu ile ilgili açıklamaları İçişleri Bakanı Soylu ile arasında polemiğe yol açtı. Kılıçdaroğlu Türkiye'de bir metamfetamin salgını var dedi ve sarayın düzeni bu salgını besliyor diyerek İçişleri Bakanı Soylu'yu eleştirdi. Soylu iftira diyerek tepki gösterdi. Peki Türkiye'de metamfetamin ne kadar yaygın? Kılıçdaroğlu'nun açıklamaları verilerle örtüşüyor mu? Bu sorulara yanıt arayacağız. Diğer konu başlıklarımızsa şöyle. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ilaçta yerlilik oranına ilişkin attığı tweet tartışmaya yol açtı. C H P'li Burhanettin Bulut'un tepkisi sonrasında Erdoğan tweetini sildi. Peki Türkiye'de ilaçta yerlilik oranı ne durumda? İş dünyasında kredi sıkıntısı. İş Bankası Genel Müdürü Hakan Aran'ın kredinin ucuzlamasına rağmen krediye erişim güçleşiyorsa bunun kimseye bir faydası yok sözleri tartışmalara neden oldu. Sektör temsilcileri krediye erişememekten şikayetçi. Tekstil ürünlerine zam bekleniyor, nedeni pamuk krizi. Pamuğun kilo satış fiyatı enflasyona yenik düştü. Çiftçiler, hükümet bize resmen çiftçiliği bırakın zaten ben ithal ediyorum mesajı veriyor diyor. C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun Türkiye'de metamfetamin salgını olduğuna ilişkin açıklaması polemiğe neden oldu. Önce İçişleri Bakanı Süleyman Soylu iddialara iftira dedi ve Kılıçdaroğlu hakkında suç duyurusunda bulunacaklarını açıkladı. Sonra A K P Genel Başkan Yardımcısı ve Parti Sözcüsü Ömer Çelik, Kılıçdaroğlu'na Türk siyasi hayatının en vahim ve utanç verici açıklamalarından birine imza attı dedi. Ancak emniyete bağlı Narkotik Suçlarla Mücadele Daire Başkanlığı'nın resmi raporu Türkiye'de metamfetamin sorununu gözler önüne seriyor. İşte siyasetteki tartışmalar ve narkotiğin çarpıcı verileri.
Bugün Türkiye'nin sokaklarında her gelir grubuna göre uyuşturucu satılıyor. Ama ben mete odaklanmak istiyorum. Metamfetamin sokaklarda çok hızlı yayılıyor.
C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun uyuşturucu ticaretiyle ilgili iktidara yönelik suçlamaları siyasette tansiyonu yükseltti. İktidarın uyuşturucu trafiğine göz yumduğunu iddia eden Kılıçdaroğlu, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'yu hedef aldı.
Breaking Bad Süleyman ülkenin çocuklarının zehirlenmesine göz yummuştur. Yazıklar olsun onlara.
Kameralar karşısına geçen Soylu, Kılıçdaroğlu'na sert yanıt verdi. Türkiye'de uyuşturucuya bağlı ölümlerin azaldığı ve uyuşturucu ticaretine yönelik bugüne kadar görülmemiş ölçüde operasyonlar yapıldığını savundu.
Kemal Kılıçdaroğlu bir yalan ve suç makinesidir. Çok net. Ama Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne, Türk Emniyet Teşkilatı'na, Türk Jandarma Teşkilatı'na attığı bu uyuşturucu ticareti suçu karşısız kalmayacaktır.
A K P sözcüsü Ömer Çelik de Kılıçdaroğlu'na tepki gösterdi.
Belki de Türk siyasi hayatının en vahim ve en utanç verici açıklamalardan birine imza attığını görüyoruz.
Konu mecliste de gerilimi tırmandırdı. Plan ve Bütçe Komisyonu C H P'li ve A K P'li üyeler arasında tartışmalara sahne oldu.
İçişleri Bakanınız Sayın Süleyman Soylu çok rahatsız olmuş ki anında Emniyet Genel Müdürlüğü ve Jandarma Genel Komutanlığı üzerinden Genel Başkanımız hakkında suç duyurusunda bulunmuş. Genel Başkanımız hakkında... Sana bir şey söyleyeyim mi Sayın Cora? Çok rahatsız olmuş ve rahatsız olmakta çok haklı. Rahatsız olmalı. Aslında hepiniz rahatsız olmalısınız bu durumdan. Hepiniz. Hepiniz rahatsız olmalısınız bu durumdan.
Kılıçdaroğlu'nun gündeme getirdiği metamfetamin konusuna Narkotik'in Ağustos'taki raporunda dikkat çekildiği ortaya çıktı. Raporda Türkiye'de iki bin on altı iki bin yirmi bir döneminde her geçen yıl metamfetamin yakalama miktarlarında artışlar yaşandığı kaydedildi. Rapora göre en keskin artış iki bin yirmide oldu. Metamfetamin yakalama miktarı bir önceki yıla göre dört kat artarak dört bin kilogramı geçti. iki bin yirmi iki yılının ilk yedi ayında yakalanan metamfetamin miktarı ise rekor artışla sekiz bin altı yüz kilograma ulaştı. iki bin on beşte elli dört ilde görülen metamfetaminin iki bin yirmi itibarıyla seksen bir ile yayıldığı belirtildi. Raporda bu yakalama verisi metamfetaminin önümüzdeki dönemde de tehdit unsuru olarak kalacağının bir göstergesidir uyarısında bulunuldu.
Rapora göre diğer uyuşturucu türlerine göre daha ucuz olduğu için tercih edilen metamfetamin kullananların eğitim düzeyi düşük. Türkiye'de metamfetamin kaynaklı ölümlerin sayısında da artış gözleniyor. Raporda tek başına metamfetamin kaynaklı ölümler iki bin on yedi yılında binde üç iken iki bin yirmi bir yılında yüzde otuz sekiz virgül üçe çıkmıştır denildi. Türkiye'de iki bin on altı yılında yüzde üç buçuk olan yatarak metamfetamin tedavisine başvuru oranı iki bin yirmi bir yılında yüzde on beş buçuk oldu.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ilaçta yerlilik oranına ilişkin attığı tweet yeni bir tartışma başlattı. C H P'li Burhanettin Bulut, madem her yüz ilaçtan seksen dokuzu yerli üretim, neden beş ilaçtan biri eczanede yok diye sordu. Erdoğan bunun üzerine tweet'i sildi. Peki Türkiye'de ilaçta yerlilik oranı ne durumda? Vatandaş ilaca erişimde neden sıkıntı yaşıyor? Bu sorulara yanıt aradık.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Türkiye'nin ilaç üretimiyle ilgili attığı tweet kafa karışıklığına yol açtı. Daha sonra silinen tweette Cumhurbaşkanı yüz ilaçtan seksen dokuzunu yerli üretimle sağlıyoruz demişti. İstatistikler Erdoğan'ın söylediğine yakın bir oranda. Türkiye İlaç Sanayi Derneği verilerine göre iki bin yirmi bir yılında iki milyar üç yüz elli milyon kutu ilaç satıldı. Bunların yüzde seksen biri yerli üretim. Ancak ilaçlara ödenen toplam bedele bakıldığında paranın neredeyse yarısının ithal ilaçlara harcandığı anlaşılıyor. Buna göre ilaç alımında kullanılan altmış bir milyar liranın yüzde kırk sekizi ithal ilaçlara gitti. Erdoğan'ın tweetine tepki gösteren C H P'nin eczacı milletvekili Burhanettin Bulut'sa neden beş ilaçtan biri eczanede yok diye sordu ve piyasadaki ilaç sıkıntısını gündeme taşıdı. İlaçların etken maddesinin ithalatta ciddi bir payı olduğunu savunan Bulut, ilaç araştırmaları için çok az bütçe ayrıldığından şikayet etti.
Vatandaş reçetesiyle eczaneye gittiğinde bir eczaneden tüm ilaçlarını alması mümkün değil. Şu anda eczane raflarında beş ilaçtan bir tanesi yok durumda. Tespit edilebilen altı yüz elli kalem ilaç eczane raflarında yok. Tüm bunlar yaşanırken iktidar kanadı bu sorunu yok sayıyor. İlaç fiyatlarını zamlandırarak bu sorunu çözebileceğini zannediyor. O nedenle de Cumhurbaşkanı'na yanlış bilgiler veriyorlar.
Ankara Eczacı Odası Başkanı Taner Ercanlı, Türkiye'de yüzde dört seviyesinde olan ilaç yokluğunun yüzde yirmilere ulaştığını belirtiyor.
Ve biz eczacılar olarak da sürekli komşu eczanelerimizden e, birbirimizle ilaç takasları bu sorunu çözmeye çalışıyoruz. Fakat ortada bir ilaç yokluğu gerçeği karşımızda duruyor. E, bu da şu anki mevcut biliyorsunuz ilaçta uygulanan kur yedi nokta seksen altı avro kuru. Dolayısıyla özellikle ithal ürünlerin birçoğunun biz ithalatının gerçekleştirilmediğini veya kısıtlı olarak ülkeye getirildiğini çok net bir şekilde gözlemliyoruz.
Türkiye'de ilaca ayrılan Ar Ge yatırımının Avrupa'nın üçte biri olduğuna dikkat çekiliyor.
Yeni ilaç molekülü keşiflerinin hızlandırılarak yeni ilaç molekülü üretebilen, yüksek teknolojik ürünleri üretebilen bir ülke konumuna gelmemiz gerekiyor. Yerli ilaç sanayimizi güçlendirmemiz gerekiyor. Aksi takdirde biz ilaç yoklarından kurtulma şansımız maalesef çok ortada gözükmüyor.
Ercanlı, Türkiye'nin yüksek teknolojili ürünlerle değer bazında ilaçtaki yeterlilik oranını arttırması gerektiğini söylüyor.
Dün A Para tarafından düzenlenen Finansın Geleceği Zirvesi'ne İş Bankası Genel Müdürü Hakan Aran'ın ekonomi politikalarına yönelik eleştirileri damga vurdu. Aran, kredinin ucuzlamasına rağmen krediye erişim güçleşiyorsa bunun kimseye bir faydası yok dedi. Hükümet bir yandan büyümeyi desteklemek adına Merkez Bankası'nı faiz indirimine zorluyor, diğer yandansa enflasyon artışını sınırlamak için bankaların kredi verme kapasitesi azaltılıyor. Sektör temsilcileri krediye erişememekten şikayetçi. Finans uzmanları ise para politikalarındaki çelişkilerin bankaları zora soktuğunu vurguluyor.
İş Bankası Genel Müdürü Hakan Aran'ın hükümetin bankalara yönelik kredi politikası ile ilgili eleştirileri iş dünyasındaki finansman krizini bir kez daha gündeme getirdi. Aran, Maliye Bakanı Nurettin Nebati'nin de bulunduğu Finansın Geleceği zirvesinde faiz iniyor ama krediye erişim zorlaşıyor, bunun kimseye bir faydası yok ifadelerini kullanmıştı. Ekonomistlere göre siyasi bedel ödememek için faiz politikasında ısrar eden hükümet, enflasyonu dizginlemek için kredi musluklarını kısmayı tercih etti. Ancak bu sefer de işletmeler zora girdi.
Bir yerde bir anlamda hani kral çıplak dedi e, İş Bankası Genel Müdürü Sayın Ayan.
Merkez Bankası üstünden uygulanan politikalarla zaten buraya gelindi. E buradan sonra ben bunu düzeltiyorum demek çok büyük siyasi bir risk.
Ekonomistler faiz politikasında ısrar eden hükümetin buradan dönemediği görüşünde. Aslında enflasyonun dizginlenebilmesi için kredilerin kısılması yerinde bir yöntem olarak görülüyor. Ancak sorunun birbiriyle çelişen iki politikanın aynı anda uygulanması olduğuna dikkat çekiliyor.
Bir taraftan hem makro ihtiyati tedbirlerle e, kredi hacimlerini daraltmak, diğer taraftan da işte yatırım, üretim ve istihdam destek tabii biraz çelişti açıkçası.
Enflasyonun yüksek olması, çok yüksek bir seviyede olması ve bunun e, kredi mekanizması e, üzerinden büyük ölçüde bugüne kadar e, enflasyonun böyle bir noktaya gelmiş olması, faizin indirilmesine rağmen kredi mekanizmasının da kilitlenmesi ihtiyacını, kredi mekanizmasının çalışmaması, çalıştırılmaması ihtiyacını beraberinde getiriyor.
Ekonomi yönetimi uyguladığı yöntemle büyümeyi ve ihracatı artıracağını savunuyor. Ancak büyümenin en önemli öncü göstergelerinden imalat sanayi endeksi pandemiden bu yana en düşük seviyesi olan kırk altı virgül dörde geriledi. Veriler sektörün sekiz ay üst üste daraldığını ortaya koyuyor. İhracat siparişlerinde de keskin bir yavaşlama var. Finansmana erişimin oldukça güçleştiğini anlatan İstanbul Tüccarlar Kulübü Başkanı İlker Önel, şirketlerin dayanacak gücü kalmadığı görüşünde.
Mesela T O B verilerine baktığınız zaman e, kapanan şirket sayılarında ben son baktığımda yüzde yetmişe yakın artış vardı son altı ayda. E, bu yıl sonu itibariyle biraz daha fazlalaşacaktır. Açılan şirket sayılarında da sadece yüzde on beş, yüzde yirmi bir artış var e, yıllık bazda baktığınız zaman. E, bu tamamıyla işletme sermayesinin azalması, işte kredi hacimlerinin daraltılması, yani bir piyasadaki nakit akışı ve işlerin tabii iş talepteki durgunlukla birleşince, yani bugün halkın satın alma gücünün azalmasıyla birleşince enflasyon kaynaklı e, üst üste gelmiş oldu.
Halihazırda bankalar Merkez Bankası'nın belirlediği limitin üzerinde döviz mevduatı bulunduramıyor. Bu limitin üstüne çıktıkları takdirde reel faizin çok altındaki oranlardan tahvil almaya zorlanıyor. Bankalara yönelik bu tedbirle hazineye aktarılan kaynağın yaklaşan seçimlerde kullanılacağı belirtiliyor.
Bir taraftan da e, ucuz bir fonlama kaynağıyla işte belli ki krediler pompalayarak bu iş olmayacak. Bu sene kamu harcamalarıyla seçim yatırımı yapacak hükümet. Seçim yatırımının ucuz finansmanı olarak kullanılıyor.
Faizi düşürüyorsunuz yatırım olsun diye, sonra da arka taraftan başka kurallarla, başka yöntemlerle kredi verdirtmiyorsunuz bankalara. Bir taraftan da toplumun gözünde de bankaları kredi vermeyen, hiç kimseye nakit sağlamayan, asli fonksiyonlarını yerine getirmiyormuş gibi bir algı yaratmış oluyorsunuz.
Hazirandaki seçimler öncesinde hükümet bir süredir yüksek maliyetli vaatlerde bulunuyor. K Y K borçlarının silinmesi, TOKİ'nin yeni konut projesi ve beklenen E Y T kararı bunların başında geliyor.
Dünyanın en önemli giyim ve tekstil üreticilerinden biri olan Türkiye'de tekstil sektörü yeni bir sorunla karşı karşıya: pamuk krizi. Türkiye yıllık iki milyon tonu aşan pamuk ihtiyacının yaklaşık yarısını başka ülkelerden ithal ediyor. Pamuk eken çiftçiler hükümete tepkili. Pamuğumuzu tarlaya dökmüşüz, fiyat soran, alım açıklayan bir hükümet yetkilisi yok, bize size gerek yok mesajı veriliyor diyor çiftçiler.
Pahalı yani giyimde. Giyimde şimdi şu anda hep, hepsi pahalı. Yani üst olsun alt olsun yani giyilmiyor ya. Alınmıyor daha doğrusu.
Piyasa çok kötü, bayağı zorluyor insanı. Biz de işte al şeyleri takip ediyoruz, indirimleri.
Fiyatlar çok pahalı.
Çok çok pahalı. Az da değil yani.
Türkiye'de artan hayat pahalılığı ve yüksek enflasyon etkisini uzun süredir en temel ihtiyaçlardan olan giyinme üzerinde de gösteriyor ve şimdi tezgahlarda zaten fazlasıyla yüksek olan tekstil ürünlerinin fiyatlarının önümüzdeki yıl daha da artması bekleniyor. Bunun en önemli nedenlerinden biri ise pamuk krizi. Henüz sektördekiler dışında kimsenin çok da farkında olmadığı krizin bir süre sonra neredeyse sokaktaki herkesin gündeminde olması kaçınılmaz olacak. Kriz aslında geçen yıl dünya piyasalarında pamuk fiyatlarının artışıyla tetiklendi. Fiyatlar artınca elverişli toprağı olan birçok çiftçi bu yıl pamuk ekimine yöneldi. Ancak hasat zamanı gelip de pamuklar toplanmaya başlayınca çiftçi büyük bir hayal kırıklığı yaşadı. Pamuğun kilo satış fiyatı enflasyona yenik düştü.
Biz de bu artan enflasyonu dikkate alarak, gübre girdilerini dikkate alarak, dövizin yükseldiğini dikkate alarak biz de bu yıl pamuğa yöneldik. Fakat ne yazık ki bu sezona geldik, geçen senenin fiyatından ürün alıyorlar.
Böylece bir buçuk aydan beri pamuk hasadı yapan çiftçinin neredeyse tüm ürünü elinde kaldı.
Serbest piyasada şu an sekiz dokuzdan bahsediyor. Bizim zaten dönüm maliyetim, maliyetimiz on bir ile on iki arasındadır. E, alımı açıklayan e, bir hükümet yetkilisi yok. Yani resmen hükümet bize e, çiftçiliği bırakın, zaten ben ithal ediyorum, size gerek yok, ben getiririm diyor.
Tekstil ihracatçısı Türkiye yıllık iki milyon tonu aşan pamuk ihtiyacının yaklaşık yarısını başka ülkelerden ithal ediyor.
E şimdi biz ekmediğimiz zaman da ekin diyor, biz sizi destekleyeceğiz diyor. E ektiğimiz zaman da biz sahip bulamıyoruz kendimize. E öyle olunca da bizi e, tüccarların, faizcilerin elin, eline atıyor devlet. E böyle olunca da biz yüzde yüz zarar ediyoruz.
Kimse ekmediği zaman gelecek sene daha berbat olacak, daha şey olacak. Kimse pamuk ekmeyecek gelecek sene.
Peki çiftçinin pamuk ekiminden vazgeçmesinin ekonomiye etkileri ne olacak?
Sonuçta ithalat yaptığımız için biraz daha dışarıya fazla bağımlı olacağımız, dolayısıyla döviz hareketlerinde daha hassasiyeti olan bir ham madde haline gelecek.
İşte bu nedenle tarladaki pamuktan dükkandaki tekstile uzanan yolda perakendeciler de tedirgin.
Her ay zaten ortalama çamaşıra yüzde on zam geliyor. Geçen sene bu dönemlerde örnek veriyorum işte on beş lira olan bir çamaşır bugün otuz lira. Pamuk krizi de ele alırsa bu kere otuz lira olanı bu kere yetmiş seksen belki yüz liraya bir atet almış olacağız.
Sezon içerisinde bile fiyatların değiştiği bir süreç yaşayacağız. Dolayısıyla enflasyonist ortamda olduğu, olduğumuz için e, bu fiyat artışları da tüketici katlamak zorunda veya tüketimi kısmak zorunda kalacak.
Mazot, gübre, tohum, ilaçlama ve sulamada kullanılan elektrik parası çiftçinin ana girdi kalemlerini oluşturuyor. Son bir yılda bu kalemlerin tümüne yüksek oranda zamlar yapıldı.
E geçen sene de biz zarar ettik. Ondan önceki sene de kuraklıktı, biz zarar ettik. Yani biz dört beş senedir ne ekiyorsak cepten ödüyoruz. Gelir alamıyoruz. Devlet kanadından bize, hükümet kanadından herhangi bir açıklama yok. Yani biz iki aydır kendi kaderimize bırakılmışız.
Bu videonun tamamını YouTube kanalımızdan izleyebilirsiniz. Böylece bültenimizin sonuna geldik. D W Haber günün gelişmeleriyle yarın on sekiz on beşte YouTube ve Twitter canlı yayınlarında sizlerle olacak. Hoşça kalın.